Trend On TV kanalına hoş geldiniz. Ben Utku.
Ben Arda.
Bugün sizlerle beraber 3 boyutlu çizim yapacağız. Vakit kaybetmeden çizime başlayalım. Arda bize malzemeleri tanıtacak.
Malzememiz aslında çok basit. Bir adet cetvelimiz, bir adet Faber-Castell klasik uçlu kalemimiz, bir de Faber-Castell'in kalemi var. Ondan sonra bir tane de silgi var.
Ve son olarak da bir tane kağıdımız var. Hadi hemen başlayalım. Öncelikle A4 kağıdımızı ortadan ikiye katlıyoruz. Ben daha önceden katladım kolaylık olsun diye. Katladıktan sonra şurayı bastırırsanız daha güzel olur. Yaptıktan sonra kağıdımızı açıyoruz. Belirlediğiniz bir noktadan aşağıya doğru bir çizgi çekiyoruz. Çizginin düzgün olmasına dikkat edin. Fazla bastırmadan çizebilirsiniz.
Çizgileriniz düz olmazsa şekliniz biraz daha yamuk olacaktır.
İkinci şeklimizi de aynı şekilde fazla bastırmadan çiziyoruz. Evet. Dur, dur, burayı kestik. Gölgesi bu. Bunu bastırmadan yapacağız. Oraları kestik, tamam. Daha sonra bu şekilde yine bastırmadan hafif bir çizgi çektik. Ve 3 santim uzaklığa bir nokta belirliyorum. 6 santim uzaklıkta iki tane nokta belirledik. Şimdi şuradan 12 santim yukarıda bir nokta belirliyorum. Şurası. Alt tarafında da aynı uzaklıkta bir nokta belirliyorum. Gözükmüştür umarım. Mavi kalem verir misin? Belirlediğimiz noktalardan fazla bastırmana gerek yok.
Düz bir şekilde
O noktaya kadar bir çizgi çektik. Aynı şekilde aynı hizadan şurayı da belirledik. O noktadan noktaya doğru fazla bastırmana gerek yok. Evet. Aynı şekilde aşağı doğru devam ettireceğiz. Şuradan devam edebilirsin.
kaleme gerek yok.
Aynı mavi kalemle yine. Aynı hizadan yine.
Bu mavi kalemle çizdiğimiz şekil merdiven kendi merdiveni olacak. Arkadaki kalemle çizdiğimiz şey gölgesi.
Aynen öyle. Şu anda merdivenin kendisini çiziyoruz. Öyle düşünün. Hiçbir zorluğu yok. Hepsini bu kadar aralıkla yapalım. Buraya kadar asıl aşamayı tamamladık. Sırada gölge olacak şeklin basamakları var. Arda, cetveli sen tutar mısın? Gölgeleri yapıyoruz.
Merdivenimizin gölgelerini yapıyoruz.
Evet, şeklimiz kabataslak böyle. Şimdi daha güzel gözükmesi için biraz daha kalınlaştıracağız. Bu uzun süreceği için burada videoyu kesiyorum. Biraz sonra yine beraberiz.